Evet, bu hafta modaya 180 derece bakıyoruz. Bakalım halk moda terimleri hakkında ne kadar bilgi sahibi, bize ne cevaplar verecek? Gel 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 Hakan'ım gel. Gel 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 gel. Size bazı kelimeler söyleyeceğim, onların ne anlama geldiğini soracağım. Ama zor, yani onu da söyleyeyim. Moral bozmak yok, gönlünüzce sallayabilirsiniz. Tamam, şimdi ilk sorum. Şıklar vereceğim, şıkların içerisinden de seçebilirsiniz. 1. Alamod ne demektir? Alamod. A. Özel soslu bir Fransız yemeği. B. Meşhur İsviçre çikolata markası. C. Moda olan anlamına gelen bir moda terimi. D. Valencia'da oynayan Cezayirli sağ bek oyuncusu. Önce size sorayım.
A şıkkı.
Özel soslu bir Fransız yemeği. Siz ne düşünüyorsunuz?
B diyorum.
Hiç bilgim yok.
Alemot.
Alamod.
Evet.
Nedir?
C
A şıkkı.
Yok vallahi ben bilmiyorum. Başta. C. C bence.
Moda olan anlamına gelen bir moda terimi.
Evet.
Güzel. İkinci sorum. Makosen midir? Mokasen midir?
Mokasendir.
Bilmiyoruz efendim.
Makosen.
Mokasen.
Makosendir.
Bence de makosendir.
İkisi de değildir hocam.
İkisi de değil midir?
Değildir hocam.
Birinden biri ama.
O zaman Bursa olsun bizim olsun.
Mokasen olsun diyorsun.
Öyle olsun bakalım.
Ayakkabıdan bahsediyorum. Vardır ya.
Vallahi bilmiyorum hocam.
Tamam peki. Korkma hocam ya.
Sen de
Peki. Tote, tote ne demektir? Tote. A. Kızılderililerin geleneksel şaman ayinlerine verilen isim. B. Elde tutulan boyna asılmayan büyük kadın çantası. C. Fransızca ayak parmağı. D. İspanya'da her yıl düzenlenen halk oyunu festivali. Tote.
Tote, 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 tote. Tote biraz Fransa'ya yakın olduğu için o üçüncü şık olabilir.
C şıkkı.
İspanya'da oynanan, evet, halk oyunu festivali.
Düzenlenen.
Halk Oyunu Festivali.
Ben de aynen. Aynen. <laughs> Öyle.
Öyle midir? Tamam. Peki. Cevapları söylüyorum o zaman. Alamod moda olan anlamına gelen bir moda terimi. Makosen değil, mokasendir. Yani A değil O, O ile başlar. Mokasendir. Tote de elde tutulan boyna asılmayan büyük kadın çantası anlamına gelir. Şaman ayini diyen çok oldu hakikaten. İspanyol Halk Oyunu Festivali de tutturdu ama çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir grupsunuz gerçekten.